Herkese merhabalar. Bu sene 2021'in gelişinden çok 2020'nin bitişini kutlayacağız. Bu sene yılbaşında hep beraber evdeyiz. Biz de BobaJoy ailesi olarak yılbaşını en eğlenceli ve en keyifli hale getirebilmek için çok güzel bir ürünle karşınızdayız. Yılbaşı Bubble Tea seti. Yılbaşı Bubble Tea setimiz 8 kişilik. Bu setimizin içinde 2 farklı çay, 4 tane aroma ve 4 tane farklı BobaJoy meyve havyarlarımız var. Şimdi hep birlikte Bubble Tea kokteyli hazırlayacağız. Berry Punch çayımızı alıp çay potumuza koyuyoruz. Ve üstüne sıcak su ilave ediyoruz. Ve 3 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Çayımız demlendi. Blenderımızı alıyoruz ve çayımızı blenderımıza boşaltıyoruz. İçerisine 3 adet taze ya da donuk çilek atıyoruz. Ve yılbaşı setimizdeki ben vanilya aromasını tercih ediyorum. Vanilya şurubunu koyacağız. Ve blenderdan geçiriyoruz. İçeriğimizi ister sütle ister sütsüz tüketebilirsiniz. Ama ben süt kullanmayı tercih edeceğim. Bardağımıza alıyoruz ve yaban mersinli Bobajoy'umuzu tercih ediyoruz. Bardağımızın içine boşaltıyoruz. Sonrasında sütümüzü ekliyoruz. Bardağımızın yarısına kadar sütümüzü ekledikten sonra blenderda hazırladığımız içeriğimizi ekliyoruz. Eğer bunu yavaşça koyarsanız iki renk bir çayımız olur. Setimizin içindeki pipetlerimizi alıyoruz. Bunlar özel BobaJoy pipetleri, kalın pipet. İçine koyuyoruz ve BobaJoy kokteylimiz hazır. Bubble tea kokteylimiz hazır. Şimdi kokteylimizi isterseniz çayın içine tarçın ekleyerek daha fazla aromatik, daha baharatlı yapabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz içecekleri kokteylimizin içine ekleyebilirsiniz. Ya da ben daha farklı bir şey yapmak istiyorum derseniz Bubble Tea setimizden farklı şeyler kullanabilirsiniz. Daha farklı kokteyl videolarımız için isterseniz internet sitemize, isterseniz YouTube sayfamıza bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.